Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından ihalesi yapılan ANAOKULU MUHTELİF MALZEME SETİ satın alım işin ihalesine hoş geldiniz. İhalemiz elektronik ve açık ihale usulüyle yapılmaktadır. 6 istekli teklif vermiştir. Şimdi sırasıyla okuyorum. 1. Erpa Veri Yönetimi ve Yapay Zeka Anonim Şirketi. 2. Temel Kırtasiye Kitap Oyuncak İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. 3. Gençlik Pazarı Kağıtçılık Kırtasiyecilik ve Ticaret Limited Şirketi. 4. Mehmet Tahir Güceylioğlu. 5. Ekin Yolu Petrol Ürünleri İnşaat Gıda Basın Yayın Mühendislik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. 6. Büyükbeşe Kitap Kırtasiye Ticaret Limited Şirketi. Şimdi ilk istekli olan Erpa Veri Yönetimi'nin teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Erpa Veri Yönetimi'nin teklifi 233.000 Türk Lirası. Teklifine uygun diyoruz. Elektronik geçiş teminat sunulmuş ve tutarı yeterli, uygun diyoruz. Şimdi yeterlilik bilgileri tablosuna bakacağız. Yeterlilik bilgileri tablosuna baktığımızda teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Elektronik geçiş teminat mektubunun ayırıcı numarası belirtilmiş. Böylelikle yeterlilik bilgileri tablosuna var diyoruz. Ve ikinci istekli olan Temel Kırtasiye'nin teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Temel Kırtasiye'nin teklifi 129.700 Türk Lirası. 129.700 Türk Lirası teklifine uygun diyoruz. Geçiş teminatı elektronik olarak yatırılmış ve tutarı yeterli, uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgileri tablosuna bakacağız. Yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var ve elektronik geçiş teminat mektubunun ayırıcı numarası belirtilmiş. Böylelikle yeterli bilgileri tablosuna var diyoruz. Ve üçüncü istekli olan Gençlik Pazarı'nın teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Evet, Gençlik Pazarı'nın teklifi 131.150 Türk Lirası. 131.150 Türk Lirası teklifine uygun diyoruz. Geçiş teminat elektronik olarak yatırılmış ve tutarı yeterli, uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgileri tablosuna bakacağız. Gençlik Pazarı'nın yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var ve elektronik geçiş teminat mektubunun ayırıcı numarası belirtilmiş. Böylelikle yeterli bilgileri tablosunda var diyoruz. Dördüncü istekli olan Mehmet Tahir Güceylioğlu'nun teklifini açıyoruz.
Teklif mektubunu açıyoruz. Mehmet Tahir Gücelioğlu'nun teklifi 226.200 Türk Lirası. 226.200 Türk Lirası teklifine uygun diyoruz. Geçici teminat elektronik olarak yatırılmamış. Yeterli bilgileri tablosuna bakacağız. 6.800 lira yatırılmış geçici teminat olarak, nakit olarak yatırılmış ve tutarı yeterli. Uygun diyoruz. Böylelikle yeterli bilgileri tablosuna var dedik. Ve 5. istekli olan Ekin Yolu Petrol'ün teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Ekin Yolu Petrol'ün teklifi 136.710 TL. 136.710 TL teklifine uygun diyoruz. Elektronik geçici teminat yatırılmış ve tutarı yeterli. Uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgileri tablosuna bakacağız. Ekin Yolu Petrol'ün yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Elektronik geçici teminat mektubunun ayırıcı numarası belirtilmiş. Böylelikle yeterli bilgileri tablosuna var diyoruz. Ve 6. ve son istekli olan Büyük Beşe Kırtasiye'nin teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Büyük Beşe Kırtasiye'nin teklifi 116.000 Türk Lirası. Teklifine uygun diyoruz. Elektronik geçici teminat yatırılmış ve tutarı yeterli. Uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgileri tablosuna bakacağız. Büyük Beşe Kırtasiye'nin yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Elektronik geçici teminat mektubunun ayırıcı numarası belirtilmiş. Böylelikle yeterli bilgileri tablosunda da var diyoruz. İhaleye teklif veren 6 isteklinin tekliflerini başarılı bir şekilde açmış ve okumuş bulunmaktayız. İhalenin sonunda ihaleye ait olan yaklaşık maliyeti açıklayıp ihaleyi sonlandıracağız. İhalenin yaklaşık maliyeti 186.260 Türk Lirası. 186.260 Türk Lirası. Teşekkür ederiz.